Evet, Ahmet Bey'in sorusuyla devam edelim. Ahmet Konuktürk. İyi akşamlar hocam. Türkiye'de bentonit üretilen madenlerde ürünler arası fark var mı? Değişik bir soru ama.
Hangi açıdan ama? Hangi açıdan?
Acaba sanayi bentonitini mi soruyor Ahmet Bey?
Şimdi biz tabii ticari bentonit var, endüstriyel bentonit var. Ondan sonra gıdalarda kullanılan bentonit var, sağlıkta kullanılan bentonit var. Tabii ki fark var. Bir kere sağlıkta kullanılan bentonitlerin yabancı madde çok içermemesi lazım. Temizlenebilir olması lazım. Ağır metal içermemesi lazım. Bakın bu da çok önemli bir konu ama bu çok kaşınıyor. Bu yani bilen bilmeyen konuşuyor maalesef. Yani bentonitlerde ağır metal olmaz diye bir tabiri ben hiçbir zaman kullanmadım mesela. Ha bentonitte ağır metal olsa vücuda zarar verir mi? O ayrı bir olay. Ama bentonitlerde ağır metal olabilir. Onun için her bentoniti kullanmayın diyoruz zaten. Aktarlarda satılan ne olduğu belli olmayan kitleler veya tozlar haline satılan bentonit var. Bunları kullanmayın diyoruz zaten. Kullanacağınız bentonitin analizleri yapılmış olmalı. Merdiven altı üretimi olmamalı. Gıda Bakanlığı'ndan izni olmalı. Yani çünkü Gıda Bakanlığı'na sonuçta bir dosya verip onların içerisindeki ağır metalleri söylemek zorundasınız. Devamlı sürekli analiz yapıp dosyanıza koymak zorundasınız. Bir kontrole bilmem ne geldiği zaman ritmik analizleri göstermek zorundasınız. Şimdi eğer izinli bir üretim yapıyorsanız bunlar gerçek. O nedenle ben şurada şu örneği veririm daima. Mesela su insan vücudu için olmazsa olmazlarımızdan değil mi? Şimdi su bir sürü üretilen piyasada da sular var, bir sürü markalar var. Bu markalarından bir tanesinde ağır metal çıksa, bakanlık bunu tespit etse, bütün suları kötü mü yapar bu? Bütün sular kötü mü olur yani? Hayır. O markanın o suyu kötü olur. O denir ki ona bu marka üründe senin ağır metal var, bunu üretme. İşte bentonit de böyle. Her bentonit iyi olmaz. Gıda tip bentonitler ayrıdır. Bizim mesela bir sürü sahamız var ama gıda tipi bentoniti biz belli bir yerden üretip yapıyoruz. Bu nedenle devamlı analizler var. Analizlere gönderiyoruz. Ağır metallerine bakıyoruz. Bakteri seviyelerine bakıyoruz. Her şeye bakılıyor, merak etmeyin. Bu iş artık Türkiye'de oturdu. Zaten baktığınız zaman da öyle çok fazla üreten de yok. Hemen %90-95'ini biz üretiyoruz zaten. Piyasada birkaç marka görebilirsiniz belki farklı ama onların da fason olarak belki biz üretiyoruzdur yani.